Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir şey göstereceğim size. Ben yeni buldum. Arkadaşlar şimdi burada bir şey Look Rich yazacaksınız. Bende aslında var. Şurası. Şu. Böyle bir şey çıkacak. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben de ablamın kardeşiyim.
Giriyorsunuz böyle. Bekliyoruz. Evet. Mesela arkadaşlar ben de girdi. Bu yemeğe girdim yanlışlıkla. Şimdi burada karakter yap var arkadaşlar. Burada atıyorum mesela ben bir saç seçeyim. Şuradan saçımızı çıkartalım. Şimdi kıyafetini değiştireceğim. Yüzünü falan değiştireceğim arkadaşlar. Ben yapayım geleyim. Evet arkadaşlar yaptım ben şu an. Şurada kırmızı bir şey var. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Burada Squid Game falan. Ratto Lengine mesela. Bunlar var. Sonra istediğiniz var arkadaşlar burada. Ben Tower of Misery'e falan gireceğim. Göstereceğim size. Ve bakın böyle kalabiliyor arkadaşlar karakteriniz. Böyle kalıyor arkadaşlar karakteriniz. Neyse kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça